Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet, bugün çok basit, çok kolay, herkesin yapabileceği bir turşu tarif vereceğim arkadaşlar. Herkes kolaylıkla yapabilir. Evet, biber turşusu. Çok sevdiğim bir biber turşusudur bu. Bakın böyle köy biberi, böyle ince biberden. Yani bunları biraz daha kısa boylularını seçtim. Ve bu şekilde ve şöyle şu biberlerden arkadaşlar. Bunlar biraz daha tombik biberlerden. Bu şekilde. Ben bunları yıkadım. Sap kısımlarını ayıkladım arkadaşlar. Ve şöyle cin biberim var. Bakın bu da acılık vermesi için. Bir de biberlerin kenarlarını arkadaşlar bakın şu şekilde. Evet bakın şöyle. Acı biberlerin diğerlerine yapmadım. Sadece acı biberlere bu şekilde kesik attım. Evet bu şekilde kesik attım bütün hepsine. Çünkü suya acısının geçmesi için gerekli. Evet şöyle bir baş sarımsak. Evet bir baş sarımsak koyacağız. Ve kaya tuzu kullanacağız. Ve suyumuz ve bidonumuz tabii ki. Çok basit, çok kolay, herkes yapabilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle tuzumuzdan başlayalım. Böyle bir bidona arkadaşlar 5 kaşık kaya tuzu atabilirsiniz. Bakın şöyle öncelikle şöyle bir yapayım. Evet şöyle. Bakın şu 1, 2, 3, 4, dolu dolu atıyoruz arkadaşlar. 5. Eğer tansiyonunuz yoksa bir iki kaşık daha atabilirsiniz. Evet şöyle sarımsağın yarısını doğrayalım arkadaşlar içine. Doğrayarak atalım. Bakın bu şekilde. Şöyle. Tabanına yarısını atalım. Evet. Bu şekilde koyduk. Ve daha sonra şu biberleri dolduralım içine. Evet bunları şöyle bunu buradan alayım. Evet böyle malzemeniz olduğu zaman çok kolaylıkla hemen yapabileceğiniz bir turşu bu. Evet bu şekilde. Şimdi aralarına şundan da koyalım. Evet bunların kabukları ince olduğu için bunlara kesik atmadım arkadaşlar. Evet bakın. Böyle. Şöyle biraz acı biber atalım aralara. Evet.
Şu şekilde bidonumuz iyice dolana kadar yapalım arkadaşlar. Evet, bakın şuralarda boşluklar kalmış. Buraları dolduralım. Evet. Şunlardan atalım aralara. Dolduralım iyice. Evet, bakın şöyle boşluklara koyuyoruz. Şimdi sarımsağın yarısını daha atalım. Şöyle. Kalanın yarısını atalım. Daha sonra da en üstte de diğer kalanı atacağız arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet, bakın. Şunu da en üstte atalım. Az kaldı zaten. Evet, bakın şöyle. İyice dolduralım. Şöyle birkaç acı biber aralara. Şöyle. Hepsinden karışık basalım. Evet, bakın şöyle. Evet, şu kalanları da üstüne koyalım. Acı biberlerimizi, kalan biberimizi hepsini basalım. Evet, bakın böyle. Doldu hepsi. Şimdi sirke koyalım arkadaşlar.
Evet, bakın şu şekilde sirkesini dökelim. Üzüm sirkesi bu. Bir tane daha dökelim. Çünkü üzüm sirkesi saklayacak arkadaşlar bunu sarımsakla. Evet. Bakın şöyle bir bardak daha. Sirkemiz bitti. Evet. Şimdi kalan kısmını da suyla, dinlenmiş suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Çok basit gerçekten. Herkesin yapabileceği kolay bir turşu tarifi. Bunun ağzını sıkıca kapatmanız gerekiyor. Hava almasın ki turşu hava alırsa hem bozulur hem barlanır arkadaşlar. Ondan dolayı turşumuzun ağzını çok güzel sıkı sıkı kapatalım. Evet, yoksa şey olur, evet dediğim gibi barlanır ve kötü olur. Evet. Bunun da ağzını güzelce sıkı sıkı kapatıyoruz. Ve turşumuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Evet. Şöyle de kapatayım. Şey görünmesin yazıları. Evet bakın. Evet bu şekilde turşumuz hazır artık. Gelince yiyebiliriz rahatlıkla. Birkaç gün sonra tekrar tuzuna biberine bakabilirsiniz. Eğer herhangi bir tuzunda eksiklik varsa da atabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Hibe puan da verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Hoşça kalın.